Türkiye'nin yakından takip ettiği Diyarbakır'daki Narin Güran ölümüyle ilgili doğrudan bilgisi olan iki gizli tanığın ifade vereceği öğrenildi. Bakanlık gizli tanıklar için 3 kişilik özel bir ekip görevlendirirken, alınan ifadelerin Narin'in sır perdesini aralayacağını söyledi. İki gizli tanık kim? Esra Ezmeci'nin programına konuk olan Dedektif Savaş Kurtbaba aslında annenin katilin ismini itirafında söylediğini açıkladı. Narin'i öldüren amca Salim mi yoksa abisi Enes mi? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız canlar. Narin Güran'ın katili kim? Tüm Türkiye. Bu sorunun yanıtını merak ederken Esra Ezmeci'nin programına konuk olan Dedektif Savaş Kurtbaba aslında annenin katilin ismini ilk itirafında söylediğini açıkladı. Savaş Kurtbaba bugüne kadar hem kendi canlı yayınlarında hem de katıldığı programlarda sürekli olarak bir detaya dikkat çekiyordu. Narin'in katilinin amcası Salim Güran olmadığı. Ancak itirafçı Nevzat Bahtiyar verdiği ek ifadede Narin'i Salim Güran'ın öldürdüğünü iddia etti. Bahtiyar'a göre Narin, amcası Salim Güran'ı annesiyle birlikte görmüştü ve Salim bu durumu örtbas etmek için Narin'i öldürmüştü. Bahtiyar ayrıca Narin'in cesedini çuvala koyup dereye gömdüğünü de itiraf etti. Bu çarpıcı itiraflara rağmen cinayet dosyasında hala büyük soru işaretleri bulunuyor. Cinayetle ilgili olarak şu ana kadar 12 kişi tutuklandı. Ancak hala katil kim sorusu yanıt bulmuş değil. Her ne kadar Narin'in tükürüğüne Salim Güran'ın arabasında rastlanmış olsa da Güran ailesi asıl katilin Nevzat Bahtiyar olduğunu öne sürüyor. Ancak emekli polis Savaş Kurtbaba bu konuda farklı düşünüyor. O, Salim Güran'ın olayın içinde olduğunu kabul etse de Narin'in katili olmadığını savunuyor. Kurtbaba'ya göre asıl suçlu farklı biri. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde Tavşantepe mahallesinde gerçekleşen bu olaya dair Esra Ezmeci'ye konuşan Kurtbaba, bu bölgeyi iyi tanıdığını ve Salim Güran'ın bu cinayeti işlemediğini söyledi. Kurtbaba, eğer Salim yapmış olsaydı onu köyde linç ederlerdi diyerek asıl suçlunun ailenin genç erkeklerinden biri olduğunu öne sürdü. Ona göre Salim Güran, aile içinde yaşanan bu olayın üzerini örtmek zorunda kalmış olabilir. Savaş Kurtbaba ayrıca Narin'in annesi Yüksel Güran'ın ilk itirafında cinayetin perde arkasını açıkladığını söyledi. Didem Arslan Yılmaz'ın programına katılan Yüksel Güran, oğlunun askere gitmeden önce arkadaşlarıyla arka bahçede köpeğe zarar verdiğini ve Narin'in buna müdahale ettiğini anlatmıştı. Annesi, Narin'in köpeği çok sevdiğini ve bu olay karşısında sinirlenip bağırdığını, abisinin ise onu susturmaya çalışırken boğarak öldürdüğünü ifade etmişti.
Kurtbaba, bu ifadelerin cinayetle ilgili önemli bir ipucu olduğunu belirterek, Narin'in öldürülme sebebinin aile içi çarpık ilişkilerden çok, köpeğe yapılan kötü muameleye gösterdiği tepki olduğunu düşündüğünü söyledi. Kurtbaba'ya göre Narin'in ölümü bir anlık panik sonucunda gerçekleşti. Narin sevdiği köpeği korumak için tepki göstermiş ve abisi onu susturmak isterken olay trajik bir şekilde sonuçlanmıştı. Otopside boğularak öldürüldüğünün ortaya çıkması da bu tezi destekliyor. Kurtbaba, eğer abi Narin'i susturmaya çalışırken refleksle boğmuşsa, bu basit bir aile içi olay değil, istemeden meydana gelen bir trajedi olabilir dedi. Savaş Kurtbaba, olayın arka planında birçok karmaşık dinamiğin olabileceğini, ancak cinayetin aslında basit bir aile içi mesele gibi göründüğünü söyledi. Sonuç olarak Salim Güran'ın suça doğrudan karıştığı düşünülse de cinayetin arkasındaki asıl sebebin Narin'in köpeği koruma isteği olduğunu vurguladı. Soruşturmada amca ile yengenin ifadelerinin yeniden alınacağı öğrenilirken, itirafçı olan ancak sürekli ifadesini değiştiren Nevzat Bahtiyar'ın evinde ve ahırında arama yapıldı. Cezaevinde birbirleriyle görüşmelerine izin verilmeyen Güran ailesinin kameralı özel odalarda ayrı ayrı tutuldukları öğrenildi. Sözcü'nün haberine göre, bazı kişilerin gizli tanık olarak ifade verecekleri, bunun için de İçişleri Bakanlığı'nın tanık koruma programında görevli 3 kişilik uzman bir heyetin Diyarbakır'a gönderildiği ortaya çıktı. Herkes gizli tanıkın kim olduğunu şimdiden araştırmaya başladı. Narin Güran cinayetiyle ilgili itirafçı olan tutuklu Nevzat Bahtiyar'ın yeniden ifadesinin alınmasının ardından JASAT ekipleri ikinci kez olay mahalli olan ev ve ahırdan DNA örnekleri aldı. Bahtiyar'ın son ifadesinde cesedi yerde yatar vaziyette gördüm. Ağzından köpük gibi bir sıvı gelmişti. Salim'den aldıktan sonra önce ahırın penceresinden içeri bıraktım dediği öğrenildi. Nevzat Bahtiyar dışındaki tüm tutuklu aile bireyleri ve akrabalarından oluşan 12 kişinin özel kameralı odalarda tutulduğu ve birbirleriyle ya da diğer aile fertleriyle görüşmelerine kesinlikle izin verilmediği iddia edilmektedir. Bu durum, soruşturmanın ciddiyeti ve güvenlik kaygılarının bir göstergesi olarak yorumlanmaktadır. İddiaya göre aile bireylerinin odalarına sadece sayım veya yemek ihtiyaçları için giriş çıkış yapan infaz koruma memurları da özel olarak seçilen daimi personelden oluşmaktadır. Bu memurların mesai saatleri boyunca yaka kamerası taktıkları ve ailenin dış dünya ile olan tüm bağlantılarının titizlikle kesildiği belirtilmektedir. Öte yandan cinayetin karanlıkta kalan yönlerini aydınlatabilecek, doğrudan olaya tanık olmuş iki kişinin ifadelerinin alınacağı ifade edilmektedir. Ancak bu kişilerin can güvenlikleri nedeniyle gizli tanık statüsünde oldukları ve ifadelerinin bu şekilde alınacağı belirtilmiştir.
Bu sürecin daha sağlıklı yürütülebilmesi amacıyla Adalet Bakanlığı tarafından görevlendirilen 3 kişilik uzman bir ekip Diyarbakır'a gönderilmiştir. Uzmanlar hem tutuklularla hem de soruşturmayı yürüten savcılarla ayrı ayrı görüşmeler gerçekleştirmişlerdir. Soruşturmanın ilerleyişini hızlandırmak adına yürütülen bu görüşmelerin ardından ekip tekrar Ankara'ya dönerek raporlarını sunmak üzere harekete geçmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi Bolu İl Kadın Kolları Başkanı İlkay Gürkan, Türkiye'yi yasa boğan Narin Güran ölümü hakkında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Gürkan, bu vahşetin nasıl geliştiğini biliyoruz. Bir kereden bir şey olmaz, küçüğün rızası var diyen anlayışın bugün geldiği noktayı görüyoruz diyerek bu zihniyetin sorumlularına sert tepki gösterdi. Son yıllarda çocuk ölümlerinin artması ve önlenebilir nedenlerle ölen binlerce çocuğun trajedisine değinen Gürkan, hükümeti eleştirdi. Son 2,5 yılda 3364 çocuk önlenebilir nedenlerle hayatını kaybetti. Oturduğunuz koltuklar sizi rahatsız etmedi mi? Diye soran Gürkan, devletin yetersizliği karşısında kadınların ve çocukların haklarını savunmaya devam edeceklerini ifade etti. CHP Kadın Kolları Başkanı, Narin Güran cinayetinde soruşturmanın açıklığa kavuşmamasını eleştirerek, "Neden sustunuz? 19 gün boyunca o bedeni ruhunuz nasıl taşıdı?" sorularını yöneltti. Narin'in ve daha birçok çocuğun faillerinin adalete teslim edilmediğini savunan Gürkan, çocukların canı üzerinden siyaset yapılmasına tepki gösterdi. Videomuzun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın.